Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle mükemmel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tabii ki de ne yapıyoruz? Among Us oynayacağız arkadaşlar. Sizler de videoya like atarak beni destekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Şimdi adımızı Türkçe Rap'ten geçiyoruz ve adımızı ne yapıyoruz? Evet, adımız ne olsun? Ne olsun? Adımız Imp yok. İmpostor olmasın. Ee, karışık bir ad olsun ama e, Türk olduğumuz anlaşılsın arkadaşlar. E, ne koyalım adımızı? Ee, heh, mobil oyun T R koyalım arkadaşlar. Mobil oyun T R. Sizler de kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ee, çünkü bu aralar video gelmiyor. Niye? Ee, iştah yok arkadaşlar. <laughs> Video çekmek için iştah yok. Ve zaten bu bir hafta, önümüzdeki bir hafta arkadaşlar videolar gelmeyebilir. Çünkü sınavlar dın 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 dın, sınavlar var, sınavlar. Evet, her neyse. Hemen şöyle oha pingimiz yüz bilmem neymiş, her neyse. Ee, sizler beni destekleyebilirsiniz tabii ki de. Benim şimdiki videoyu iş, çekme iştahım. Şöyle bir gireyim dedim e, şeye, YouTube Studio'ya bir gireyim dedim. Kaç izlenmem var dedim. Bir baktım bin sekiz yüz dedim. Dedim ne kalmış ki şurada iki bin, iki bin yapayım dedim. iki bine ya, e, iki bin, iki bine yapa yapa hemen arkadaşlar e, şey olacak zaten. Videolar gelmeye devam edecek. Ama siz videoya like atarak beni destekleyebilirsiniz. Bir takipçiden e, sonu C G e, first bilmem ne oyun, adını hiç bilmediğim oyun. O oyunu da çekeceğim arkadaşlar. E, zaten e, gelecek fotoğraf önünüze. Bak bu takipçimiz e, böyle böyle şöyle, oyunun adını hiçbir şekilde bilmiyorum, hatırlamıyorum. O takipçimiz dedi işte e, onu yapacağız. O videoyu çekeceğiz. Ama tabii ki de iştah olursa kardeşim. <laughs> Tabii iştah verin siz bize. Videoya like atın. Bu videoya like atın arkadaşlar, tamam mı? Bu videoya like atın. Bakın beş yüz abonede şimdiden spoilerını veriyorum. beş yüz abonede arkadaşlar, beş yüz abone bak. beş yüz abonede on beş bin kupalık Brawl Stars, Brawl Stars hesabımı veriyorum. Evet, Brawl Stars hesabımı veriyorum. Adı da benim adıma, e, benim adımla ilgili bir şey değil. E, adı neydi lan? Ha, Slayer. Tamam, Slayer arkadaşlar adı. E, yani o yüzden e-postasını unuttum. Bulmaya çalışırım ama şu an beş yüz aboneye çok ama çok uzağız arkadaşlar. Hemen beş yüz abone yapın lan beni. Benim beş yüz abone yapın lan. Hadi lan, hadi lan, adamsınız lan siz. Beni beş yüz abone yapın. Hadi gözünü sevdiklerim. Ne olur Allah'ım. Evet, iki impostorlu gidip bakalım. Ee, evet, Crewmate her zamanki gibi çok teşekkür ederim Among Us. Seni tebrik ediyorum. Hemen şöyle görevlerimize bakalım.
Oksijende varmış. Admin'de varmış. Tamam, admin'e gidelim o zaman. Şu kart görevini, lanet kart görevini yapalım. Lanet kart görevi. Fışık. Fışınk. Fışınk. Dur. Fışık. Olmadı. Fışık. Tamam oldu. Hemen gidelim öbür şey yapalım. Berat, ne haber kardeşim? İyi misin? Kapıları kapattım Berat. Ah Berat, yaktın bizi Berat. Berat. Caner. Caner ne yapıyorsun lan? Caner mi? Camo. Camo. Ne Caner'i? <laughs> Neyse. Hemen şu oksijendeki görevimizi yapalım. Çöpler birikmiş. Çöpleri atalım. Çöpler. Çöpler. Ah çöpler ah. Neyse. Ömer. Evet, ne haber kardeşim? Evet, kameralar izliyor. Kamera ne yapıyorsun lan? Ha, kamera kamera kamera. Kamera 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 kamera. Garip. üç dört defa söyleyince bir garip oluyor arkadaşlar. Kamera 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 kamera. Evet, kötü oluyor. Şunu yapalım. Görev kolaydır aslında da ben yapamadım. Sonra bunu Allah olmadı. Sonra da bunu yapalım. Tak. Evet, vurduk hemen. Ee, gidelim. Kamera kamera. Aa, şimdi izlemiyorlar. Tamam, her neyse. Şimdi e, şurada var mı? Radyo görevini hiç sevmem. Tamam, çok güzel. Çöpler birikmiş. Hayır olamaz. Çöpler. Çöpler birikmiş. Çöpleri temizledik. Tamam. Biz artık çöpçü olduk. Bak aşağıdan da döküldü çöpler. Allah belanı dur. Dur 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 dur. Bu burada birini öldürdü. Kimi öldürdün lan? Ha, Camo. Camo ne yapıyorsun kanka? Bir şeyler mi çıkartacaksın? Ne? Camo baba oley Camo. Ana oğlum sen yoktun. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi vente girdi. Hii, lan öldüm ben. <laughs> Abi bir dakika, biri biri lacivert, biri de pembe. Yani vente girdi abi, o adamın oraya girmesi nasıl yani, oradan çıkması garip. Allah Allah. Neyse. Evet, yine crewmate verdi arkadaşlar. Ee, hemen şöyle. Abi oyunda bir kasma var, anlayamadım o kasmanın sebebi. Bence videoda olduğum için. Her neyse arkadaşlar, e, bugünkü konumuz neyse ne biliyor musunuz? Bugünkü konumuz arkadaşlar tabii ki de P U B G Mobile videoları arkadaşlar. Çekmek istiyorum. Hem de böyle bol bol her gün P U B G atmak istiyorum. Ama arkadaşlar ne yazık ki e, Bluetooth'tan tablete gönderiyorum. E, öyle yapıyordum eskiden P U B G Mobile videoları çekerken. E, ne, ama şimdi ne yazık ki diyor ki bana gönderi başarısız diyor. E, bunun hakkında bana bilgi verirseniz nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor, bunun hakkında bana bilgi verirseniz çok e, sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gönderi başarısız şeyi bilmiyorum nasıl bir e, hata, gönderi başarısız diyor. Yani bunun hakkında bana bilgi verirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ee, sarı mı acaba ya? Of. Kimsiniz? Blue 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 please. Evet.
Upload görevini de yapalım arkadaşlar. Ee, sizler de benim videomu like atarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü niye beş yüz abonede ne var? Ayıp ama yani böyle yapmanız çok ayıp. Ben video çekiyorum. Neden bana böyle yapıyorsunuz? beş yüz abonede arkadaşlar Brawl Stars hesabımı veriyorum. beş yüz abone, beş yüz, beş yüz bak. beş yüz, beş yüz, beş yüz. beş yüz abonede Brawl Stars hesabımı veriyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? Evet. Evet. Türk yok. Tebrikler. Türk'ümüz yok. Aşağıda bir tane Türk vardı ama e, Yusuf Yusuf'a girseydim keşke. Neyse. Neyse. Aa, burada dört beş tane Türk varmış. Hemen biz böyle yapalım. Hemen videomu hemen e, video diyorum. Hemen şeyimiz başlasın, oyunumuz. Bıktım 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 vallahi bıktım bıktım yeter, bıktım artık ya. Bu neymiş? Bu ne crewmate arkadaş ya? Ben anlamadım ya. Evet, Among Us yine çıldırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz Among Us'a. Buradan şükranlarımı sunuyorum ona. Alkış ediyorum onu. Çok severiz Among Us e, yapanı. Vermiyor, vermiyor imposter vermiyor bana ya. Bana imposter vermiyorsun. Hı. Küstüm. Küstüm sana. Tın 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 tın. Bizim nerede görevimiz vardı? Admin'de vardı değil mi? Evet, kredi kartı görevini yapalım. Evet, bak şimdi hop tekte yap bak. Oo, tekte yaptık, güzel. Tek attık. Oksijen de varmış, bir de oksijene gidelim, biraz nefes alalım orada. Oksijen, nefes. Nefes. Hii, kim öldürdü onu? Ben kim öldürdü lan onu? What? Wo? Kim? Nerede? Nerede? Neyi kabul etmedi? Nerede? Tamam. Nerede yazalım arkadaşlar? Pink diyor. Yes pink, ok pink, yes pink, ok pink. Ok. Ok yazalım. Tın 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 tın. O Pro Gamer. Imposter'sın kardeş. Elektriğin önünde. Pro Gamer. Evet, nedense pembeler impostor oluyor. Beni de pembe öldürmüştü. No no no. No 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 no. Black diyor. Ice, e, bakalım hepimiz e, pembeye verdik. Evet, hepimiz Nasıl oldu lan bu? İmpostor mu belli değil ki anasını. Biz oksijene gidiyorduk. Ne oldu? Yeah, kazandık. İşte bu, işte bu. İşte bu. Ama nasıl kazandık bilmiyorum. Mantık, mantıklı. Evet, çok mantıklı. Çok çok mantıklı. İmpostorluk ver lan bana. İmpostorluk ver oğlum. Ben impostor olacağım. Ben büyüyünce impostor olacağım arkadaşlar. Büyüyünce ben impostor olacağım. Evet. Merhaba, merhaba, merhaba. Ali, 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 Mari, Esra, Zehra. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? What not? Selam, selam, selam. Diğeri kimdi? Selam, selam, selam. As, as, as yazılmış öyle. Selam ne ya? Aleyküm selam gitti. Aldı başını güttü ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Zehra impostor. Allah Allah. Evet, başlıyoruz. Bıktım. Vallahi bıktım. Yeter ya, yeter ya. Tarihimin en büyük impostor abi Esra. <gasps> Esra, ne haber canım? İyi misin Esra? Esra. Esra abi. Esra. Yüzde yüz Esra. İmp Esra. Esra abi. İmp Esra. Yellow, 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 yellow. Abi bana vermeyin de başka bir şey istemiyorum. Yellow. Ya sallama ya. Sallama Zeynep ya. <laughs> Zeynep sallama Zeynep yapıyor şu an ya. <gasps> What? <gasps> Abi. <laughs> Kız yanlış kişiye verdi. Bana verecekti, yanlış kişiye verdi. Ay ay. Abi adam gözümün önünde şak diye bastı şeyi ya. Ya ya Esra git ya. Esra git Esra. Hayır hayır hayır, gelme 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 gelme. Hayır gelme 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 gelme. Hayır lan, hayır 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 hayır. Heh, oh. Abi Esra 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 Esra. Esra. Yellow. Yellow abi, yellow yellow. Abi adam gözümün önünde şak diye indirdi, şak diye indirdi ya. Yellow abi, yellow. Yellow'un olma imkanı sıfır. Olmama imkanı sıfır. Yellow. Yellow. Abi yellow.
Yellow abi, yellow, Allah'ım ne olur. Yellow Allah'ım ya, yellow ya, yellow ya. Adam şak diye bastı kili ya. Önümde şak diye bastı ya. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir iş ya? Ya bana vermeyin de başka bir şey istemiyorum. Ee, Esra ee, imposter imp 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 Esra imp Esra abi ne olur gözünü seveyim ne olur. Adam şak diye kili bastı ya önümden. Şunu da kilitleyelim de. Yok kilitleme kilitleme. Esra abi Esra hadi lan pembe. Yes yes. Yellow. Yellow imp. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Dın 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 dın. Hadi pembeli. Canım benim, ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun yani? Benim mi impostor olmamı bekliyorsun? Hı hı, beklersin. Rüyanda anca. Ver abi hadi. Hadi ver. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ya kickleyeceğim seni. Sen kimsin? I kill you. Kickledim seni. Kickleyin bunu. Dönt. Tamam kanka. Adam şak diye kili bastı önümde ya. Adam şak diye bastı anasını satayım. Bu nasıl iş ben anlamadım. Bak şimdi nasıl impostor çıkıyor. Kazanıyoruz. Şak diye maçı kazanacağız. Şak diye kazanacağız. Bak şimdi. İzleyin arkadaşlar. Şak diye kazanacağız. Ne oldu? Ne oldu abi? Ne oldu? Ne oldu? Ben ne dedim? Ne dedim ben? Ben ne dedim? Ne dedim lan ben? Ne dedim ben? Ha ha ha, ne oldu? Ne oldu? İşte bu, işte bu. İşte bu lan. İşte bu. Son bir oyun daha girelim arkadaşlar. Sonra hemen videoyu kapatacağız. <laughs> İşte ha kick. <laughs> Kickledi. Neyse. Kickledi arkadaşlar. Şuna girelim. Neyse. Ali ne haber? Ali ne haber dostum? Neyse arkadaşlar şu oyun hemen başlasın. Ben de videoyu başlatacağım. Ya Rabbim sana şükürler olsun Allah'ım. Videonun kapışını böyle yapacağız. üç kişi gitti anasını satayım. Bu nasıl manyak mantık ya? Bu nasıl mantık ya? üç kişi gitti ya. üç kişi boş boşuna gitti ya. Öldürsek bir dakika, hepimiz ikimiz de iki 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 kilo alsak oyun bitiyor zaten. <laughs> iki kilo almaya bile gerek yok. dört kilo almaya bile gerek yok. Ne oldu? Aynen biz de şey basalım. Ne oldu yazalım şöyle. Ne oldu?
Bakalım ne olmuş. Aha gitti. Hepsi gitti. Hepsi süt süt gibi şey gibi gittiler. Maşallah maşallah. Evet, impostor olduğumuz zaman e, böyle bir şansa denk geliyor. İmpostor oldum. İmpostor oldum. İmpostor oldum. Ama böyle bir zamana denk geldiği için çok tebrik ederim. Çok impostor olduğum zaman niye böyle oluyor? Niye? Niye? Niye böyle oluyor? Ben sıkıldım artık böyle olmaktan. İmpostörlük günüm. İngilizcine başlatmış şimdi ya. Speak. Speak. Turkish. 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 Dın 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 dın. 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 Evet. Skip. Skip verin. Skip. Hadi abi oyun başlayalım. Ne diyorsun? Türklere küfür mü ediyorsun sen? Ne diyorsun? What yazalım şöyle. What? Abi çıkmayın bir oyundan, bir oturun aşağıya. Hemen çıkıyorlar ya. Aa bak yine birisi çıktı. Kazandık. Yani bu nasıl mantık abi? Ben anlamadım ya. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesi için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.